Ne güzel buyurdunuz, ne güzel.
Evet. Eyvallah.
Ben de hiç unutmuyorum. Çok böyle eziyet eden birisi için hocamın rüyada beni bu Kenan'dan değil oradan görmedikçe bana yanaşamazsın buyurduklarını çok iyi hatırlıyorum.
Ha.
Demek ki onlar vasıtasıyla tekamül edeceğimiz için her gün onlara müteşekkir kalıp dua etmemiz lazım.
Eyvallah. Olmak lazım. Kahru lütfu ondan bileceksin diyor. Şemsi Ergüneş büyüğümüzün bir şeyi var efendim, mektubu bir dervişine yazdı. Malum Şemsi Ergüneş Hazretleri Melami Üstadlarından idi.
İnşallah.
Niyazi Mısri, Muhammed Nurul Arabi Hazretleri'nin Niyazi Mısri Divanı Şerhi yayımlandı bugünlerde.
Evet. Evet, yeniden.
Yine H yayınlarından hocamız. Orada yer alıyor mektup. Dilerseniz dostlarımız o Şemsi Ergüneş'in Niyazi Mısri diye bir klibimiz var idi. Onu lütfederlerse bir o mektubu dinleyelim.
Ne güzel olur.
Tam da Cemalnur Sargut Hanımefendi'nin bahsettiği o vasiyeti tavsiyede bulunuyor zaten kendisi.
Ey insanoğlu! Sözlerimi can kulağıyla dinle. Dinlediğin sözleri kulağına küpe, kalbine nücum et. Evladım, ihvanlık nebilerin ve velilerin yoludur. Bu yolun salikleri tamamen vakfullah'tır. Şu halde hak için vücudunu vakfedeceksin. Yaptığın hizmet için kimseye minnet etmeyeceksin. Her işini hoş, kendini boş göreceksin. Katiyen yalan söylemeyeceksin. Elin ile koymadığın, mezun olmadığın bir şeye el vurmayacaksın. Vücudun sıhhatteyken kimseye el açmayacaksın. Kudretin yettiği bir işte meşgul olacaksın. Helalinden kazanıp yiyeceksin. Gıybet etmeyeceksin. İlim ve kemal davasında bulunmayacaksın. Bütün hayrı, şerri, kahrı, lütfu Cenab-ı Hak'tan bileceksin. Hiç kimseyi hakir, kendini azizi görmeyeceksin. Kendine vücut verip müşrik olmayacaksın. Din yolunda, Müslümanlık uğrunda he zahmeti, cana minnet ve nimet bileceksin. Şeriat dairesinde insanlara muaveneti, mahlukata merhameti elden bırakmayacaksın. Ahdinde ve vaadinde sabit olacaksın. Kini, kibiri, gazabı, hasedi, riyayı, fesatlığı ihtiyar etmeyeceksin. Kötü düşünceleri içinden atıp tefekküratı aliye sahip olmaya çalışacaksın. Her gece yatağa girdiğin zaman o gün yaptığın işlerden nefsini hesaba çekeceksin. Ey hak yolcusu, kulaktan kulağa, erden ere olacağı nakl edelim. Bu nasihatlerimle amil olursan kalbine doğacak olan vahdet nurları vücudunun her zerresini tenvir edecek. Basiretin açılacak. Ledün ilmine vakıf, batın lezzetine nail olacaksın. Gaflet karanlığının perdeleri senden kalkar. Aşk alemine dahil, sermedi saadete nail olursun. Bütün belalar sana bal ve bu alemler dikensiz gül, felekler aşiyanın olur.
İnsanlığın hakikatine erersin. Fakat sırrını hiç kimseye açmayacaksın. Keramet satmayacaksın. Hareketlerinde mahviyet göstereceksin. Met ile zemmi bir telakki edeceksin. Cümle sıfatları, fiilleri, hakkın sıfatı, hakkın fiili bileceksin. Ey oğlum, tuttuğun el hakkın eli, bu söyleyen hakkın dilidir, bu yazan el hakkın elidir. Oğlum, Allah ile ol, Allah ile işit, Allah ile gör, Allah ile söyle. Allah'tan bir an gafil olma. İçin hak ile, dışın halk ile dolsun. Dışını fetvaya, içini takvaya bağla. Böyle olursan hak erenler yaverin olsun. Maddi manevi rızkın gör. Uğrun açık, pertefin efsun, fevzi hak, hem demin, sırrı Muhammed Ali, destgirin, Seyyid Muhammed Nur yardımcın olsun. Hu, hu, hu. Ey insanoğlu, melamet mesleği, hak yolu, ihvanlık, er işidir, ver her an kendi nefsinle mücadelede bulunmalıdır. Herhangi bir Adem ömründe bir defa La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dese katiyen cennete girecektir. Fakat ihvanlık ağır bir iştir ve çilesi pek çoktur. Yoluyla gelirsen ihvan olmak için vücut varlığından geçmek, benliği terk etmek, halis niyette bir pire bende olmak, dünya ve ahirette pirine bendeliği ile iftihar etmek, maldan, candan vazgeçmek lazımdır. Cenab-ı Hakk'ın lütfuna, Resul-i Azam Efendimizin keremine, pirimizin himmetine emanet eyledik. Bu ikrarların kabulü için El Fatiha. Amin.
Eyvallah. Şemsi Ergüneş Hazretleri ne güzel söylemiş.
Aman ya Rabbi ya.
<laughs>
Her bir cümlesi bir kitap olacak şekilde inşallah.
Eyvallah. Eyvallah. Sizin bu güzelim kitaplarınız gibi efendim tabii kutlu doğumdayız. Canı candır. Hazreti Ahmet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Nefes Yayınları Cemalnur Sargut efendim. Üftademizi şöyle başucumuzda tutalım. Tekrar döneceğiz. Alemlere rahmet olarak seni gönderdik. Güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Enel Kur'an buyuruyorlar. El insanı vel Kur'anu tevemen. Kur'an ve insan ikizdirler. Hatta bundan hareketle Profesör Mahmut Erol Kılıç Hoca, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın ete kemiğe bürünmüş şeklidir.
Evet.
Bizim okuduğumuz Mushaf-ı Şerif'tir.
Evet.
Gönüldeki Furkan'dır diye.
Ne güzel.
Efendimiz'den birazcık söz edelim mi, analım mı lütfederseniz?
Baş üstüne büyük lütuf olur efendim.
Estağfurullah.
Ben tabii ki hocam vasıtasıyla peygamberle irtibat kurmak şerefine erdikten sonra Medine'ye gidene kadar <laughs> böyle kendimi Hazreti çok iyi tanıdığımı falan düşünmek gafletindeydim.
Eyvallah.
Medine'ye gittiğim zaman illa bir el değmesi gerekiyor. Sadık Hoca, yani peygamber size bir el değmesi gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra bambaşka bir haleti ruhiye kapsadı beni. Aşkı anlamaya başladım. Yani kimim ki aşkın yanında benim adım sanım geçmez ama Hazreti Peygamber öyle bir yaratılış nuru, hakikati ve her şeyin özü, ümmü, her şeyin anası ve her şey ondan doğuyor ki şunu hissediyorsunuz ki başka bir varlık yok. Her şey ondan bir parça ve siz onu sevince her şeyi işte o zaman sevmeye başlıyorsunuz. Sevdiğimin parçası diye sevmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla buyurduğunuz gibi Kur'an benim üzerime bir kere de indi buyuruyorlar. Demek ki bütün özü hakikati Kur'an, içi Kur'an. Ama organlarıma yavaş yavaş indi demelerinin sebebi de herhalde bizim yavaş yavaş o Kur'an'ı idrak edeceğimiz, peygamberi de yavaş yavaş idrak edeceğimiz.
Evet.
Her gün, her yeni anda, her yeni tecellide peygamber başka bir mana kazanıyor. Bazen Üftade'nin ağzından tecelli ediyor, bazen Hacı Bayram-ı Veli'nin.
Evet.
Onlar arasında bir fark olmadığını, peygamberin çeşitli aynalardaki farklı yönlerden tecellisi olduğunu görüyorsunuz. O zaman da onları da farklı görmekten vazgeçiyorsunuz. Nasıl bir birlik oluşuyor? Başkası yok, abes yok, yanlış yok, çirkin yok. Mesela çok güzel anlatmış hocam Kenan Rıfai Hazretleri. Harikulade birinin vücudunda, çok güzel birinin vücudunda diyor. Akıl, göz olduğu gibi bağırsak da var.
Evet.
Bağırsak mesabesindeki insanı sevmezsen vücudun güzel çalışmasını engellersin. Dolayısıyla onu sevemezsin belki Vasfiye teyzenin söylediği gibi ama kabul etmek, hürmet etmek, onun sayesinde vücudun çalıştığını idrak etmek çok önemli. Ben çocukken Somerset Maugham'ı çok okur ve çok severdim. Bir cümlesini asla unutamıyorum. Ömrünce hayatın manasını arayan bir adamın sonunda onu bir İran halısında bulduğunu ve çirkin ve güzel renkler o kadar güzel kaynaşmış ki ortaya bir şaheser çıkmış dediğini hatırlıyorum. Demek ki o bütünün içinde peygamberin manasında hepsi var. Yani Ebu Cehil de peygamberin manasından bir mana. O konuşturmasa hangi hakla konuşacak?
Eyvallah.
O izin vermese nasıl konuşacak? Bu bakış açısını şuradan da idrak ediyoruz ki bize sevmeyi, samimiyeti, aşkı Ve her şeyi sevmeyi öğreten bir peygamber. Niye lanetlemiyorsunuz dediğinde bu din lanet dini değil ki, sevgi dini diyecek kadar her şeyi birleyen, aleyhinde konuşanları özellikle İslam'a davet eden, onlara kucak açan, işte artık kendisi için şiir yazacak kadar bir anda onları etkileyen, yani en aleyhinde konuşanı.
Evet. Evet. Evet.
Yani akıl almaz bir af, akıl almaz bir sultan, akıl almaz bir Allah öğretiyor bize. Hadiste yani bu samimiyetiyle ilgili çalışırken bir konferansımla da hadisi şerifte siz çok iyi bilirsiniz. Allah-u Azimüşşan'ın bir yaşlı beyefendi geldiği zaman, öbür aleme gittiği zaman niye bunları yaptın oğlum diye suçladığında ben yapmadım deyince yaşlı beyefendi cennete götürün gönderin dediğinde melaike ama yaptı efendim deyince Allah'ın ben yapmadım diyene suç yüklemekten haya ederim dediğini anlatan bir peygamberden bahsediliyor.
Allah Allah. Sübhanallah.
Yani nasıl bir af sultanı ve bir Allah ve biz ne büyük bir vebal altındayız ki onu korkutan, çok acı cezalar veren bir Allah olarak öğretiyoruz. Kendi şu vücut kabrimizin içinde vücuda olan aşkımızla girdiğimiz kabir azabını haşa Allah'a yükleyerek, ona isnat ederek hürmetsizlik ediyoruz. Böyle bir peygamber nasıl sevilmez? Nasıl aşık olunmaz? Nasıl samimiyetine aşık olunmaz? Beni en etkileyen sizin çok iyi bildiğiniz iki hadisede bir tanesi o Uhud'daki rüyada yenileceğini gördüğü halde hiçbir şekilde rüyadan bahsetmeden herkesle istişare ederek savaşa karar vermesi ve savaş sonunda yenilince de Allah rüyanızı anlatın diye bir şey söylemiyor. İstişare edin diyor. Ben Allah'ın sözüne uyarım, kendi düşünceme değil diyecek kadar Allah'ından emin ve samimi bir sultanla karşılaşıyoruz.
Eyvallah.
Yani şu halin zerresini takınsak biz dünyada acı diye bir şey çekebilir miyiz?
Evet.
Dolayısıyla bize acının acı olmadığını öğreten, paratonel gibi acıları çekerek acının acı olmadığını öğreten bir öğretmenden bahsediyor.
Çekelim. Profesör Mahmut Kaya hocamız lütfetmişlerdi geçen hafta. Malum o Kaside-i Bürde'yi Türkçe söyleyiş diye nefis bir tercüme yayınladılar.
Evet.
İmam Busiri'nin kasidesini. Malum o Efendimiz'den çok sonralar yaşamışlar. Bir mana tecelli etmiş. Rüyada Efendimiz'i görüyorlar. Benim için yazdığım bir şiir okusana buyurmuşlar.
Ay.
O da hangisini okuyayım ya Resulallah? İşte deyince bir şiiri okuyunca felçli malum.
Mukaddede gibi. Üzerine Efendimiz hırkasını sermişler.
Ay.
Uyandığında iyileştiğini, felç hastalığından kurtulduğunu görüyorlar. Malum o yüzden Kaside-i Bürde, Kaside-i Bür'e,
Ya. Ya.
iyileşme, şifa kasidesi manasında.
Ya.
Öyle buyurduğunuz gibi Lale Müldür'ün Kriz Zamanlarında Naat diye bir şiiri var. Çok severim ben o şiiri. Bir tür naat, çağdaş şairlerden de az da olsa naat yazan var. Hastayım, hırkanı üzerime at ya Muhammed.
Ya.
Efendimiz deva. Aşkın devası olarak da zikredilir Hazreti Üftade.
Ya.
<laughs> Bağ aşkın <laughs> andelibi Hazreti Üftade'dir.
Ya. Ya.
Dertli aşıklar tabibi Hazreti Üftade'dir. Aziz Mahmud Hüdayi Sultan Üstadı için öyle diyor.
Ya ne büyük Sultan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de ben çok etkilenirim.
Evet.
Padişah bir mucize gösterse buyurmuşlar da içlerinden. Demiş ki dönmüş. Sen suyumu döküyorsun, Valide Sultan da havlumu tutuyor. Bundan büyük mucize mi olur? Yani padişahları konuşturmuş bir sultan. Siz demin Hırkayı Şerif'ten bahsettiniz. Çok iyi bilirsiniz. Daha sonraki devirde bir savaşta orada izin alarak padişah hırkayı giyerek savaşın yönünü değiştiriyor.
Evet.
Yani buyurduğunuz gibi savaşlar değişiyor.
Evet.
Bir de bizim üzerimizdeki o asıl cüzzam gibi olan maddi yaralara mübarek ilmiyle, mübarek dokunuşuyla, mübarek ahlakıyla verdiği merhem gibi verdiği deva düşünülürse peygambere rapt olmadan yaşamanın dahi mümkün olmadığı anlaşılıyor.
Evet.
Ben çok etkilenirim bir hikayeden. Siz çok iyi bilirsiniz. Vahiy katibi kendisine peygamberin huzurunda olmanın nuru ve şevkiyle bir ayet indiğinde o ayeti kendinden bilmek gafletinde bulunarak huzuru Allah'tan kovuluyor.
Evet.
Bunun karşılığında bir kuş Peygamber Efendimizin ayakkabısını alıp tam abdest alırlarken uçuyorlar. Peygamber abdesti bittiği zaman kuştan diliyor, geri verir misin ayakkabımı diye. Kuş da hayır diyor. Biraz daha kuvvetle dilediğinde kuş ayakkabıyı ters çeviriyor, içinden koca bir yılan düşüyor. Peygamber de o son derece tevazu, akıl almaz tevazuyla mübarek ellerini kaldırıp nasıl yüce bir Allah'sın ki peygamberine bildirmediğin hakikati kurduna kuşuna bildiriyorsun deyince kuş dönüp diyor ki ya Muhammed, böyle bir şey olabilir mi? Senin nurun bana vurmasa hangi hakikati ben idrak edebilirim?
Yani bir kuş bunun farkında da biz bildiğimiz, gördüğümüz, idrak ettiğimiz, inandığımız, kalbimizi titreten her şeyin onun nurunun zerresiyle olduğunu idrak edemiyoruz ve kendimizden bilme gafletine kapılıyoruz, Allah korusun.